Uzun bir aradan sonra herkese tekrar merhaba. İnşallah iyisinizdir. Bugün yine artan iplerimizi değerlendireceğiz. Bundan 2 yıl önce aynı modeli çalışmıştım. Kanalımı izleyenler çok iyi bilirler. Yine aynı modeli çalışacağım. Bunun için yine artan iplerimizi değerlendireceğiz. Bir de yanında ana ipimiz olacak. Kenarlarını dönmek için ana ipimiz daha çok gittiği için bir ana ip belirleyin. Yapmak isteyenler hemen şöyle motiflerle başlayalım. Önce bu motifin nasıl yapıldığını hemen sizlerle paylaşacağım. İpimi bağladım bu şekilde. 6 tane zincir çekeceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Başladığım noktaya ipimi hemen bağlayıp buradan 1, 2, 3 tane zincir doladım. Bu kutunun içine zincirle birlikte 3 tane ikili trabzan. Araya 2 zincir, aynı yere 3 tane ikili trabzan. Yine araya 2 zincir, 3 tane ikili trabzan. Bu trabzanlarım 4 tane olacak. Bakın bu şekilde 1, 2, 3. Şimdi buraya da 2 zincir çekip başladığım noktaya zincirin tepesine bağlayacağım. Bir zincir çekip buradan hemen keseceğim. Bu şekilde motifler hazırlayacağız. Eğer kime yapıyorsanız ona göre ölçünüzü alıp ona göre motif yapacaksınız. Videonun sonuna kadar izleyin. Videonun sonunda nasıl yaptığımı, ölçülerini hepsini size aktaracağım. Şimdi ana rengimi aldım. Buradan ipimi hazırladım. Şöyle hemen motifimi elime aldım. Ara yerden ipimi bağladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 zincir çektim. Karşıya bağladım. Arada bir zincir çektim. Diğer motifi aldım elime. Tekrar aradan bağladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Karşısına bağladım. Arada bir zincir. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tekrar buraya bağladım. Arada bir zincir. Hemen diğerine ekleyeceğim. Motiflerin düzü tersi var. Bakın dikkat edin. Ona ters yapmayın. Bu şekilde ekleyeceğim hepsini. Evet, bakın 2, 4, 6, 8, 10, 11 tane motifi ekledim. Şimdi buradan karşıya döneceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane. Hemen karşısına geçtim. Bakın bu şekilde döndüm. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Tekrar karşısına battım. Arada bir zincir. Hemen diğer motifi aldım ve ekledim. Çok kolay. Arada 6 zincir. Tekrar bakın bu şekilde çok kolay yapması, bir o kadar da zevkli ve çok da kullanışlı. Bakın bu şekilde devam edeceğim. Şimdi bunu da tamamlayayım. Evet, bakın şimdi bunu da tamamladım. Karşıya atlayacağım tekrar. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bakın başladığım noktaya ipimi bağladım. Şimdi buradan hem bu tarafını yapacağım. Bu şekilde geleceğim. Bu tarafını yaparken pardon. Şimdi öncelikle ben bunları hazırladım. Bu arka kısmı, yani uzun kısmı, bu da yeleğin arka kısmı olacak. Şimdi bunu buna ekleyeceğim bu şekilde. Şimdi bunun iki tarafını da yaparken hem bu tarafını ekleyeceğim hem de bu tarafını ekleyeceğim. Ben size göstermek için bu şekilde yaptım. Siz yaparken buradan başlarsınız, buraya eklersiniz, sonra diğerini yaparken oraya eklersiniz, diğerini yaparken buraya eklersiniz. Yani daha kolay olacak sizin için. Ben şimdi size göstermek için bunu da buradan ayarladım. Bakın şu şekilde. Buradan 12 bıraktım 13.'ye. Diğer taraftan da 12 bırakıp 13.'ye. Yani yapacağınız yeleğin büyüklüğüne, küçüklüğüne göre onu siz kendiniz ayarlayacaksınız. Size nasıl yaptığımı da videonun sonunda zaten anlatacağım daha düzgün bir şekilde. Şimdi ayarladığım yerden hem öreceğiz hem de ekleyeceğiz. Şimdi bir zincir çektim. Doladım. Bu araya 1, 2, 3 tane ikili trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Bakın şimdi buradan tığımı aldım. Bu şekilde eklemeye başlıyorum. Aynı yere tekrar 3 tane ikili trabzan yapacağım. Şimdi şu ara yer var. Bir zincir çektiğimiz ara yer. O ara yere battım ve kapattım. Tekrar ipimi doladım. Şu ara yere 3 tane ikili trabzan yapacağım. Şimdi sırasıyla eklemeye devam ediyorum. Yine 3 tane ikili trabzan. Yine şu ara yere hemen ipimi bağladım. Bir kere daha göstereceğim. Tekrar 3 tane ikili trabzan. Bir zincir çektim. Diğerini eklemeye devam ediyorum. Bakın bu şekilde. Bu ara yere ipimi bağladım. Bakın böyle eklemeye devam edelim. Köşede hemen geleceğim. Evet. Bakın buradan buraya kadar hepsini ekledim. Şimdi köşeyi döneceğim ve arka kısmı eklemeye başlayacağız. Bakın bu şekilde. Buraya ipimi bağladım. Tekrar şu ara yere 3 tane ikili trabzan. Şu anda köşeyi dönüyorum. Araya bir zincir, aynı yere 3 tane ikili trabzan.
Şuraya batacağım. İpimi bir sık iğne ile bağladım. Bakın köşeyi döndüm bu şekilde. Şimdi burayı yapacağız. Yine 3 tane ikili trabzan, bir zincir ve hemen eklemeye başlayacağım buradan tekrar. Yine aynı şekilde motiflerim bitene kadar, sonuna kadar ekleyeceğim. Şu ara yere ipimi sık iğne ile bağladım. Tekrar ipimi aldım. Buradan devam edeceğim trabzanlarıma ve eklemeye. Bir zincir çekip hemen sırasıyla ekleyeceğim. Evet, bu şekilde eklemeye devam edelim. Evet, bakın burayı da ekledim. Önle arkayı birleştirmiş oldum. Şimdi köşeyi de birlikte bitirelim. Yine aynı şekilde 3 tane ikili trabzan, araya bir zincir ve tekrar 3 tane ikili trabzan yapıp eklemesini bitireceğim. Sonra kenarlarını ekleyeceğiz. Bakın şöyle hemen başlamış olduğum noktaya da ipimi bağladım ve bitirdim. Şimdi hemen size göstereyim. Bu ipleri de arada yedirin. Bakın bu şekilde eklemiş olduk. Şöyle çevireyim. Bakın şu uzun kısım böyle. Bu arada ben bu yeleği 4-5 yaş kız çocuğu için yaptım. Bakın bu şekilde. Burası da arka kısmı. Böyle. Şimdi bunu katlayacağım ve yanlarından ekleyeceğim. Bakın şöyle.
Şimdi bu önce şu iki etek kısmını birleştirdim. Bir tanesi arada kaldı. Diğerini de birleştirdim. Bir tanesi şu arada kaldı. Diğerini de birleştirdim. Şimdi buradan kol ayıracağız. Böyle biri boşlukta kalacak, biri böyle yüz yüze bakacak. Biri boşlukta, biri de yüz yüze. Bakın bu şekilde kolunu ayarlayın. Buradan itibaren eklemeye başlayacağım. Şuraya bir tane ayraç takalım. Kaybolmasın. Şimdi buradan itibaren eklemeye başlayacağım. Şimdi şu arada şöyle bir kutucuk var. İkisine bir tığımı geçirdim. Bu düğümümü de aldım. İkisinin içinden geçirdim. Bir zincir çektim. Şimdi şu birkaç defa buraya sık iğne yapacağım ki sağlam olsun, sökülmesin ya da ip kırılmasın. Bu şekilde. Şimdi burayı sağlamlaştırdıktan sonra şimdi bu karşıya geçeceğim. O karşıya geçmek için de bu şekilde böyle kaydırma yöntemiyle kolaylıkla karşıya geçmiş olacağım. Şimdi bakın bu arada kalmıştı. Buna eklemeyeceğiz. Buna ekleyeceğiz. Şu noktaya kadar geleceğim. Tam ortası. Bakın tam ortası geldim. Yine kaydırma yaptım. Tam ortasına geldim. Şimdi bir tanesini bırakacağım. Diğerine. Bakın.
Burayı da birkaç defa sağlamlaştıracağım. Tekrar kaydırarak buraya geleceğim. Bir tanesini arada bırakacağım, diğerine ekleyeceğim. Bu şekilde kenarını eklemiş ve bitirmiş olacağım. Evet, bakın sonuncu kısmı da ekledim. Şimdi bu yan taraftan birkaç tane kaydırma yapıp bir zincir çekip ya da iki zincir çekip daha sağlam olsun. Hemen ipimi keseceğim. Burayı eklemiş olduk. Bakın şöyle eklemiş oldum ve kol kısmını buradan bıraktık. Şimdi diğer tarafı da aynı şekilde göstereyim. Önce iki etek ucunu bu şekilde birleştiriyoruz. Bir tane arada kalıyor. Diğerine ve aynı şekilde buradan başlayıp uca kadar tekrar ekleyip hemen gelelim. Evet, diğer tarafı da ekledim. Şimdi yüzünü çevirelim. Bakın bu uzun kısmı eklediğim yerler, kol kısmı. Bu tarafı da aynı şekilde kol kısmı. Bakın şöyle. Şöyle omuzundan kıvırdım. Ön tarafını da katladım. Bakın böyle bir yelek oldu. Yan tarafları, kol kısımları ve yaka. Evet. Dediğim gibi ben bu yeleği 4-5 yaş kız çocuğu için ördüm. Diğer 2 sene önce çektiğim videoda bebeğimiz daha yeni doğmuştu. Yani 2-3 yaşlarında yoktu, yani 1-1,5-2 yaşlarındaydı. O videonun linkini Bu çektiğim videonun altına linkini bırakacağım. İsterseniz o videoyu da izlersiniz. Burada anlatamadığım ya da sizin anlayamadığınız bir konu olur, bir durum olursa o videoda da bulabilirsiniz. Çünkü tıpatıp aynısı, birazcık büyüklük farkı var. Şimdi o videoda da ben dediğim gibi 1-2 yaştı. Kaç tane motif gitti onun sayısını da vermiştim. Şimdi bu motifin bu yeleğe kaç tane motif gitti onu da hemen sizlere burada hemen not aldım, onu size göstereceğim. Şimdi şöyle bırakalım. Şimdi bu ön tarafına gelen, şu ön tarafına gelen kısım 140 tane motifim var. Şimdi şöyle çevirdiğimiz zaman şuradan bakın ek kısmı, buradan itibaren de şu kol, iki tarafta da kolumuz var ya, şimdi kolumun tam altından ölçüm yapacağız. Buraya iki kolun altından ölçüm yaptığınız zaman kaç tane motif gidecek ona göre hesaplayacaksınız. Benim motiflerimde ne kadarmış? 66 tane de arka tarafa motif gitmiş. Toplamda benim ön ve arka motiflerim tam tamına 206 tane. Şimdi siz kendinize mi yapacaksınız, çocuklarınıza mı yapacaksınız, ona göre öncelikle ölçüm alacaksınız yeleğe başlamadan önce. Şimdi şu şekilde çevirelim hemen yine. Yeleğiniz ne kadar uzun istiyorsunuz? Bel kısmından başlayıp tam şuradan başlayıp belinizi, yani ne kadar uzun istiyorsanız oradan itibaren mezoranızı koyup oradan itibaren ölçmeye başlayacaksınız. Şimdi buradan ölçüyorsunuz. Omzunuza kadar geldiniz. Omzunuzdan diğer omzunuza, pardon kameraya çarptım. Diğer omzunuza kadar, şuradan kenardan diğer omzunuza kadar ölçüm yapıyorsunuz. Tekrar buradan aşağıya kadar tekrar ölçümü yapıyorsunuz. Aynı hizada olacak. Yani aynı hizada olacak. Ona dikkat edin. Ölçümünüz. Ne kadar istiyorsanız, ölçüm ne kadar geldiyse ona göre bu arka kısmı, uzun kısmı motifini yapıyorsunuz.
Ondan sonra çeviriyorsunuz. Bir de önünüzü ölçeceksiniz. Yani ön kısmınızı ölçeceksiniz. Yani şu şekilde kapanacak ya, arada boşluk kalmayacak. Yani küçük gelmesin, çok büyük de gelmesin, üst üste de pinmesin. Ona göre ölçüm yapın. Yani ölçün, yani ön tarafınız ne kadar gelecek. Yani bu şekilde tekrar göstereyim. Bakın şöyle kapattığınız zaman şöyle üst üste pinmesin, bol olmasın. Yani dar da olmasın, küçük yaparsanız dar olur, önünüz kapanmaz. O yüzden önünüzü de ölçün. Ona göre bu uzun tarafın genişliğini ona göre ayarlayın. Arka tarafa çevirdim. Arka tarafında bakın şu dediğim gibi az önce söylemiştim, kol kısmınız. Kol kısmınızın tam altına gelecek şekilde buradan sırtınızı ölçüyorsunuz. Ondan sonra ön tarafında aynı hizada olacak şekilde motiflerinizi örüyorsunuz. Kaç tane gelecek ona göre siz kendiniz ayarlıyorsunuz. Aslında çok basit. Yapması da çok kolay. Bir o kadar da kullanışlı. Evet, umarım anlaşılır olmuştur. İsterseniz buraya bir ip geçirip bağlayabilirsiniz. İsterseniz düğme takabilirsiniz. Şu boşluk yerlere ilik evi olarak kullanabilirsiniz buraları. Evet, bu kadardı yeleğimiz. Umarım anlaşılır olmuştur. Başka bir videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.